Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet, sesimden de anlaşıldığı üzere ben hastayım aslında ama bugün yine iyiyim. Düne nazaran veya bir haftaya nazaran. Evet, e, sizle konuşmak istediğim birkaç konular var. E, kahvemi şöyle bir koyayım ilk önce. Evet, böyle iyi durduğuma bakmayın. Aslında e, düne gelesiye kadar ateşlerin içinde yatıyordum. Dün işim olmasaydı zaten evden çıkmayacaktım. Evet, gelelim ben bu videoyu niye açtım? İlk önce bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü şu an herkes hasta oluyor. Neden? Çünkü hava bir sıcak bir soğuk derken insanı alıp götürüyor. Evet. Diyorsunuzdur. Şimdi hayırdır? Ne oldu? Neden Tugba bir buçuk sene yakın yoktu? Neredeydi? Neden Instagram'ını kapatıp sıfır bir sayfa açıp tekrardan e, böyle bir bloggerlik sayfası açtı? Bu bir buçuk sene içinde neden yoktu? Neden sessiz vloglar çekiyordun? Ne oldu? Diye sorularınız çok geliyor. Evet, aslında bunun üstü körü ben size cevaplamıştım. Fakat aslında üstün körü bir cevaplanacak konu değil aslında. Evet, işte şimdi gelip de buradan bana şöyle böyle oldu demeyeceğim. Size e, neden kapattım? Neden böyle kendime çekilip bir hayat yaşamaya başladım? Ve bu süreç benim için iyi miydi, kötü müydü, pişmanlık yaşadığım an oldu mu veya özlediğim an oldu mu blogerlik sayfamı vesaire. Onlarla konuşmak istiyorum sizinle. Evet, umarım keyifle dinleyeceğiniz bir video olur. Bence siz de bir kahve alın. Ben soğuk kahve yaptım kendime çünkü bir aydır kahve içmiyordum. Sütlü bir şey içmiyordum çünkü vücudum mahvolmaya başlamıştı çok süt içtiğimden. Dedim Tugba bugün kendine yap, artık hak ettin, epeydir içmiyorsun. Evet, daha fazla konuşmadan hadi bakalım sizin aylardır sorduğunuz, daha doğrusu yıllardır, iki senedir neredeyse sorduğunuz sorulara geçelim. <coughs> Ay, arada böyle öksürmeler olabilir arkadaşlar çünkü yavaş yavaş daha öksürüğüm kaldı, gitmedi. Bu arada ben bir hafta sonra tam Türkiye uçuyorum. İnşallah eşimle ilk tatilimizi uçuyoruz. Evet, şimdi şu kameraya bakıp da konsantre olmak çok zor. Keşke bir yani bir yapsanız siz de dersiniz, hak verirsiniz. Bu arada birisi evin önüne geçiyor, ses geliyor. Geçsin. Neyse, onları beklersem bu video dolarda taşar. Evet, şimdi gelelim Tugba Kar. Nasıl oldu da Instagram sayfasını yüz sekiz binde arkadaşlar tam. Nasıl kapattı? YouTube'da niye ara verdi? Ara verdiği sürece de neler oldu? Vesaire. Arkadaşlar ben size şimdi tarihine tarihine anlatacağım. Evet, iki bin on dokuzun on ikinci ayın başı beşinde, yani on ikinci ayın beşinde iki bin on dokuzda ben kapatma kararı aldım. Zaten ben bunu iki bin on sekizde düşünüyordum arkadaşlar. Yani üniversiteye başladığım aralar. Hatta babamla konuşuyordum. Baba dedim ben yakında kapatmayı düşünüyorum. O da tabii zaten e, destekliyordu her seferinde. Ama hep hep böyle bir erteleme oluyordu. iki bin on sekizde değişim, iki bin on sekizde biliyorsunuz benim annem babam ayrıldı. Ve ondan sonra da böyle bir psikolojik Psikolog, o kelimeyi o konuşamıyorum. Psikolojmen <laughs> neyse siz anladınız, bir çöküş yaşadım ben. Böyle iki bin on dokuza kadar da hala hatta var aslında ama hani insan bunu zamanla e, kabullenemiyor ama zamanla nasıl desem böyle içinde yiyor, ediyor. An- nasıl anlatayım bilemedim. Hani yaşayan bilir. Sonuçta hani kaç senelik bir aileniz var. Eviniz, arabanız, her şeyiniz var ve birden o yok oluyor. Evet. Sonra işte babam da yap et falan demişti hatta. Ben de bunu erteledim de erteledim. Bugün, yarın hatta e, iş birliğim vardı işte sayfalarla. Şimdi reklam yapmak istemiyorum her sayfaya. Ama hani onlar bir bitsin. Hatta e, sözleş, sözleşmelerim vardı saat firmalarıyla vesaire. Onlarla bir bitsin diye diye on ikinci ayı yaptım. Biliyorsunuz her on ikinci ayda bitiyor sözleşmeler bu işbirliği konusunda blogger olarak. Ve zaten aslında ben hiçbir kazanç elde etmiyordum Instagram'dan. Çünkü ben hiçbir zaman, ben manyağım diyeyim. Çünkü benim e, tüm blogger arkadaşlarım meğersem hep ücret karşılığı yapıyormuşmuş. Fakat ben hep ürün karşılığı yapıyordum. Ben safmışım. Hani e, yani böyle bir diyeyim. O benim hatamdı. Hiçbir zaman ücret talep etmedim. E, onlar verirse veriyordu. Ama ben mesela çekime falan gittiğimde e, gönlüne ne kopuyorsa verin diyordum. Hani onlar da tabii sana gelip de milyarlar vermeyecekler. Evet, her neyse gelelim öz konumuza. Sonra işte on ikinci ayda e, sözleş, sözleşmelerim bitti. Hani firmalarla işlerim tamam bittikten sonra ben mesela bugün bitti, yarını kapatma kararı aldım. Ondan sonra da işte Gökhan, sen beni dinleme, vallahi konuşamıyorum yoksa. Kapıyı kapatsana. Evet. Ee, <coughs> kusura bakmayın. Nerede kalmıştık? Aynen işte bugün karar aldım. Yarın ne dedim kapatıyorum. Zaten Instagram'a kapatacağım gün yazdım, story'imde belirttim. Ben bugün sayfamı kapatıyorum, elveda diye. Çoğu kişi görmedi, çoğu kişi gördü, çok üzüldüler. Hani e, seni bari privat yani özel, kişisel e, yani ben kişisel şey açtım böyle büyük, büyük sayfamı gerçekten tamamen kapattım. Yani ne deaktive ne hiçbir şey, tamamen kapattım. Silmek istedim. Zaten arkadaşlar şöyle bir psikolojim de yemişti. E, biliyorsunuz biz kapalılarda e, zamanla gittikçe beğeniler de düşüyor. Hani bilmiyorum neden. Bakıyorum başkalarında yok öyle. Mesela benim blogger arkadaşlarımda da öyle. Zamanla düşmüş. E, storyler izlendiği kadar beğeni gelmiyor mesela. Mesela storyler yüz sekiz binde benim yirmi otuz bin izleniyorsa beğeniler mesela bin iki bin, hani oransız şekildeydi. E, çoğu kişi artık beğenmemeye başlamıştı. Hani zaten ben de istekli yapmamaya başlamıştım. Böyle olsa da bitse. Zaten arkadaşlarım diyordu senin canın istemiyor Tuba, her şeyinden belli. Hani giyip hemen bir fotoğraf çekeyim paylaşayımdı. Hani o reklamı bir yapmış olayımdı. Bunu kendime de sayfalarda yapmak istemiyordum. Zaten ücret karşılığı da yapmıyordum. Kendime çok büyük oluyordu. Hele o zamanlar üniversite zamanımdaydı. Tam böyle adapte olma zamanımdaydı.
Sonra düşündüm, zaten YouTube'u kapatmadım biliyorsunuz. O kaldı. Sadece Instagram'ı kapatmıştım. yüz sekiz benim e, zaten hiç acımadım gittiğine. Çünkü ben o sayfam altı senelik falandı ve zamanla da e, millet e, sayfasının şifresini unuttuğu, girememezlik olduğundan artık o mesela diyelim yüz sekiz binin elli bini kesin öylemiştir. Bana öyle geliyor. Hani sonuçta varsa niye beğenmiyorsun? Varsa niye izlemiyorsun? O sorunsal vardı. Bu da beni üzüyordu. Zamanla böyle çökertiyordu. Ben bu kadar emek, yani emek demeyeyim de ama bu kadar uğraşıyorsam neden onun karşılığını almıyorum diye. Bunu çoğu benimle aynı düşünce blogerler arkadaşlarım vardır zaten. Ondan sonra karar kıldım, dediğim gibi kapattım. Dedim bir gün illa açarım yine. Ama tertemiz bir sayfa açarım tekrardan. Ondan sonra zaten e, o aralar e, eşimle de artık böyle ciddileşme faslına gidiyorduk. Sonra dedim en iyisi bu ciddi faslı bitsin. Ondan sonra belki açarım yine. Hani ondan alakası yok zaten. O beni öyle tanıdı, öyle şey yaptı. Hani öyle düşünenler de olmuş. E, eşi yüzünden mi kapattı? Öyle olsaydı yine açmazdım arkadaşlar. Sonuçta her şeyi bana bırakıyor. Öyle bir de değil zaten. Ondan sonra işte e, iki bin yirmi hiç yoktum Instagram'da, e, böyle büyük sayfa veya küçük sayfa herhangi. Yani sadece böyle evim düzülecek diye bir e, T G Happy Home sayfası açmıştım. Böyle çeyiz sayfam. Orada aslında benim gayem orada sadece benim ne olup bittiğini paylaşmamdı. Hani evimde e, mesela bir şey alacağım, hemen bir bakayım, yoksa alayım diye kendim için aslında. Hani orada daha her şeyi paylaşınca görünüyor ya. Şimdi galerimde benim yetmiş seksen bin video fotoğraf var. Hangini bir ara göreceğim? Orayı paylaşayım da hani şey olsun diye amacım oydu. E, göreyim falan diye. Onu iki kere aynısını almayayım diye. <clears throat> Aynen yani öyle oldu. Tek o sayfam vardı. Bir de kişisel sayfam vardı. O kişisel sayfamda da zaten fazla paylaşım yapmıyordum. Sadece story arada sırada alışkanlık olduğundan yapıyordum. Ee, orada zaten az bir takip ettiğim, az bir takipçi sayım vardı. Bir de zaten kapalıydı hesabım. Sonra e, ben evlendikten sonra birinci ayın on beşinden sonra iki hafta sonra e, shop'umu açtım. İkinci ayın birinde. Sonra da düşündüm, ne zamandı? Dördüncü aya doğru düşündüm, taşındım. Tuğba sen artık e, iyileştin kendince. Bence sen bir sayfanı aç artık. Yani normal sıfırdan bir sayfa aç. Sıfırdan bir sayfa açtım. Zaten çok istek geldiydi. İlk isteklerimi kabul ettim. Ondan sonra e, YouTube'a başladık eşimle. Sonra e, <clears throat> zamanla zaten şimdi on bir bin küsur, bilmiyorum. Zaten saymıyorum artık. Çünkü ilgilenmiyorum. E, kaç bin olmuş. Eskiden her on binde e, screenshot yapıyordum. on binde teşekkürler falan filan. Tamam, yine teşekkür ederim ama artık e, kaç bin olmuş, şu bu olmuş takip etmiyorum. Sonuçta e, o sayı değil. Bence e, sizin emeğiniz ve sizin sarf ettiğiniz şeyler önemli. Siz çok emek verirsiniz ama dediğim gibi çok az beğeni gelince insanı bu yıpratır. Onlara takmamak lazım. Ben de böyle tekrardan zaten artık blogger değil video creator yazıyor. Yani tamam blogerlik de var ama video da var. Yani ikisi bir arada olsun diye uğraşıyorum. Yani tek bir blogerlik olarak görünmeyeyim. Videoda olsun, YouTube'da bir arada olsun. Çünkü YouTube'u da çok seviyorum. Instagram'ı zaten çok seviyorum. Dediğim gibi bir sene böyle bir <clears throat> bir rahatlaşma, bir kendime gelme zaman ayırmak istedim. Hani çok kişi dedi ya sen salak mısın, neden sildin o kadar binlik sayfanı? Arkadaşlar benim tercihim. Sonuçta ben o sayfaya çaba zarf ettim. Çaba, çaba sarf ettim ve o, o yüz sekiz bine ben getirdim. İstersem de silerim, Allah Allah, istemezsem de silmem. Hani diyorlar sat et, yok arkadaşlar, yok. Satmak istemedim. Sonuçta orada benim geçmişim vardı. Niye satayım? O yüzden onu sildim. Sıfırdan bir sayfamı açtım. Oh dedim. Evet. Eşim de zaten o zamanlar bile hep beni destek etti. Yani istersen yap, istersen yapma. Ve zaten YouTube'da da arkadaşlar beşinci ayda iki bin yirminin e, böyle karantina zamanları böyle sessiz vloglar çekmeye başladım. Hani kendimi göstermek istemedim. E, aslında bana kalsa böyle kendimizi göstermek bir nevi hani günah yani. Ama bizim burada gayemiz kötülük yapmak değil, değil mi? O yüzden de hani düşündüm, taşı, düşündük taşındık eşimle, dedik yapmak istiyorsan yap dedi, hani arkandayım. Öyle yani. Zaten de <coughs> soğanlara da bunları cevap veriyordum ama tabii tam tama cevap vermiyordum. Hani şimdi hep beraber söylüyorum, hepiniz öğreniyorsun ama hani benim bir orada bir psikoloji, o lafı hiç söyleyemiyorum. Psikolog düşüşüm vardı. Anlarsınız hani aile durumu, başka bir şehirdesin, arkadaşlarından uzaksın. Ondan sonra üniversitede senin üzerine geliyor, Instagram'mış, şuymuş, buymuş, uğraşasın gelmiyor bir zaman sonra. Ben bir şunu içeyim. Evet. Ve dört aydır da yine sizin önünüzdeyiz. Önünüzdeyim. Bu arada Instagram'da eşimle olan birkaç postları kaldırdım. Nedenini sormak isterseniz arkadaşlar, ben nazara çok inanıyorum. Düşündüm taşındım. Arada bir koyayım. Hep koymayayım. Zaten biliyorsunuz eşim çok artık girmiyor YouTube videolarıma. Çok nadir giriyor. Çünkü o öyle şeyi sevmiyor. Biraz dışta kalmayı seviyor. E ben de sevdiğim için ben artık gözüküyorum size. Daha fazla konuşmayayım çünkü biz şimdi eşimle Kirmes'e gideceğiz. Yani Luna Park'a. Biraz eğlenelim dedik. Hastayım ama iyiyim yani. Sadece bir öksürük kaldı. Bir de sesim biraz daha bozuk. Evet, umarım bu bir haftalığın telafisi hoşunuza gitmiştir. Umarım diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar haftaya cumartesi uçuyoruz Türkiye'ye. Çok güzel vloglar sizi bekliyor. Kesinlikle takip etmeniz lazım. Sizi en güzel İstanbul'un yerlerine götüreceğim. Pahalı e, dondurmadan ucuz dondurmaya, pahalı burgerden ucuz burgere, pahalı bir şeyin tam tersini her şeyi deneteceğiz. Hep beraber deneyeceğiz. Size tavsiyelerimizi söyleyeceğiz. Yani sakın takipten çıkmayın, takipte kalın. İnşallah haftaya veya birkaç güne görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.